Oğlum gelen yok. Shotty'ye gidelim mi? Shotty. Kardeşim. Şöyle bir bakalım hesaba. Ay, Shotty'nin hesap iyiymiş canlar.
Millet karşılıklı popülerlik atabilir misiniz?
Aa, 300 çıktı bir de. Evet kardeşim hadi. Aa, tamam mekanik. Arkadaşlar.
Emojiler var.
Şöyle o zaman biz de bir giyelim ona kardeşim, o bizde full ya. Aa, o yok işte. Zaman yıldızını yapalım ona. Ah lan. Zaman yıldızında nadirliği GG oldu. Bu da var mı kardeşim? Arkadaşlar X-Suite'leri de yerim ben bu 300'ü.
Hani ben var ben kardeş yanay.
Nasıl?
Milli lan
Hadi hadi. Hadi Shotty.
bu az önce fakirden miydi?
Evet, ben sonra.
Aa tamam. Zırhlı avcı vardır.
Az önce fakirdi.
Oğlum adam bizim diğer hesaptaki emojileri yaptı arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok.
Az önce olan fakir.
X-Suite'lerde yeriz. Oo, Pepsi'dir Beyip'tir lan, nadirlikte bizden iyi çıktı. Vallahi bizden iyi çıktı arkadaşlar. O zaman biz buna ne yapalım? Şöyle şunlardan yapalım falan. Tamam şöyle. Kardeşim sana biz nadir çekemeyeceğiz ama şöyle X-Suite'lerden çekelim ya.
Yok değil. Çok ataksın.
Arkadaşlar nadirlik vs X-Suite. Hangisi alır? Tamam. Bu biraz oğlum adam full nadir çekiyor ya. Tamam ne yapalım? Elfi falan yapalım mı?
Abi bunu gözüküyor mu kardeş?
Full nadir çekiyor adam.
Kardeş.
Benden daha nadir şimdi arkadaşlar. Hakkını yemeyelim. Bu da vardır.
Hani gördün mü gözüküyor mu?
Tamam.
Hadi bakalım abi.
Tamam. Dur, o zaman şöyle bir... Abi adam benden daha nadir ya. Tamam şunu yapalım. Arkadaşlar nadir bütün emojiler var mı? Bu da var mı kardeşim? Vallahi ölüm elçisi de var. Hadi. Sonra ne yapalım? Şöyle. Tamam onu yaptın ama ya. Onu yaptın ya. Bir daha yapma ya. Maskara. Tamam kardeşim. Tamam o zaman biz ne yapalım buna? Anubis yapalım şöyle. Adam çok nadir. Kanka selamünaleyküm. Shotty. Kanka şimdi Allah var, nadirliğin çok iyi. Kaç destansı hesap?
Mano, Mano seni tanıyorum ben.
<laughs> Kaç destansı kanka bu hesap?
Az önce girmişti ya.
315 destansı. Nadirlikten dolayı yerimde tutuyorum. Yoksa
Nadirliği çok iyi şimdi. Allah var bak emoji olarak.
bak yüklülüğe bak. Ortak yüklülüğüne. 4 basketçi var. Pepsi var. Beypler var.
Dur nereden bakıyoruz?
Emojiler de biliyorsun.
Ha şuradan değil mi?
Oradan aynen.
Ha. R2'ler var mı?
Yok Manu şey var. Çerçevesi var da geri kalan şey yok.
Ha, sen diğer hesapta denk gelecektin bana ya nadirlikte.
İşte o hesap yok, komutan yok.
Komutan var mı?
İşte gördüğün şeyler var. Korsan üstü var bende.
Ha.
Vape'in her şeyi var ama.
Kanka korsan üstü nadir mi?
Tişörtüne kadar.
Herkes bunu diyor da.
Nadir nadir.
Ya sanki o bir ara sandıkta geziyordu böyle yanlış bir şey mi hatırlıyorum?
Ha, yok, yok. Yanlış gördün.
Neyse tamam nadirlikte yedin beni kanka, eksiklerini göster hadi.
Ha.
Nadirlikte yedi arkadaşlar bizi.
Ya şöyle bir X'ler çekeyim ben.
Dur tamam, kaç tane max var?
Şey var. Bende toplam 6 tane var da.
Ay kanka şu hesapta Firavun'u 7 yap ya.
5 tane.
Eline sağlık, ben kaçayım, Allah'a emanetsin.
Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Eyvallah.